Adam bu dizilişte Türkiye'de iki bin derece olmuş ilk kişi. Oğlum üç tane oraya ayı gibi adam koyduk. Nasıl kaçtın lan oradan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? En çok beğenilen, en çok tercih edilen teknik direktörleri denemeye devam ediyoruz. Bugün bambaşka bir dizilişteyiz ve bu dizilişin farklı bir özelliği daha var. Bir adam var ki bu adamın kendisini çok severim. Hatta geçen haftadan Mardin'den ziyaretime gelmişti Ankara'ya. Kendisine buradan selamlar. Bu adam bu dizilişte oynuyor ve bu adam bu dizilişte üç dört ay boyunca Türkiye birinciliğini taşıdı ve iki bin dereceye geldiğinde de dört ay önce de oyunu bıraktı. Bu adam kim? Deniz Güneş. Manyak bir oyuncudur ve kendine has bir tarzı vardır. Bu tarzında baş mimarı Petkovic'tir ve savunduğu bir şey vardır. Bu oyun açıksız oynanmaz der Deniz. Gerçekten de ben katılıyorum Deniz'in söylediğine. Ha ben dört üç bir iki oynuyorum mecbur. Çünkü Türkiye geneli bu dizilişi oynadığı için benim bu dizilişimde çok fazla maç istiyorsunuz. Ve genelde ben dört üç bir iki kadrosunu kullanıyorum ve herkese hitap ediyor. Ama ben açıkta oynamaya bayılan birisiyim ve fantazi kadrolarımda oynuyorum. Fakat Petkovic'le genelde oynamıyorum. Bu hoca garip bir hoca. beş defans, üç tane stoper, iki tane bek ve iki tane orta saha. Bunlar hem dos hem göbek olabiliyor. Deniz'e ben neden iki dos oynatmadığını söylediğimde de Deniz takımın çok fazla geriye yaslandığını, birinin göbek birinin de dos oynanması gerektiğini söyledi ve iki tane açığımız var. Birisi Neymar, birisi Messi ve Santfor'da Rashford'umuz var. Ha, tek problemimiz var. Hocamızın aşinalığı seksen iki olduğu için takım ruhumuzda seksen sekiz. Bu bize biraz problem çıkartabilir. Özelliklerine bakalım hocam. Top çevirme eyvallah muhteşem. Kısa bas eyvallah muhteşem. Hücum bölgesi geniş. Harikulade. Niye harikulade? Çünkü iki tane açık oyuncumuz var. Hücum bölgesi orta olursa bu adamlar ortaya gelir. Ama şimdi açıklara inebilir. Pozisyon alma esnek. Örnek veriyorum, Vieira ileri gittiğinde Beckham onun boşluğunu kapatabilir hocam. Defans tarzlar önde baskı. Gayet iyi. üç defansımız var zaten. Önleme bölgesi geniş. Normalde geniş sıkıntı oluyor dört defanslarda çünkü ara açılıyor. Fakat bizim üç tane defansımız olduğu için aralar açılsa da ortada bir tane stoperimiz var zaten. Baskı yapması agresif. Gayet güzel. Takım geriye yaslanmıyor. Çünkü tam defans olduğunda rakibi ceza sahasına kadar bekliyor hoca. Dizilişe göre muhteşem özellikler olan bir hoca. Ve bakalım Petkovic'te biz neler yapabileceğiz. Maç içinde dağılım nasıl, bunu daha yakından göreceğiz. O zaman ne yapıyoruz? Türkiye'de ilk iki bin derece olmuş adamın, Türkiye birincisinin oynadığı dizilişle online maça giriyoruz. Oynat bakalım. Ben dediğim gibi bu dizilişte bir kere oynadım. O da beş altı ay önceydi falan. İnşallah alışabiliriz. Hakan Dağlar elli sekiz Sivas Spor. Buradan Sivas'a sevgiler hocam. Bakalım kadromuza. Yedeklerimizde şu oyuncularımız var. Tamam, böyle başlayalım. Rakibin kadrosu dört iki bir üç hocam. Ronaldo, Messi, Torres ve Ronaldinho dörtlüsü var. Farklı dizilişler denemek bir yandan çok zevkli, bir yandan çok güzel ama o oyuna, ama o hocanın oyun tarzına, o hocanın dizilişine göre hareket etmek çok zor. Bunu elinden geldiğince o hocanın oyununu yansıtmaya çalışıyorum. Ama bir fantaziyle de başlarsa.
Aga be. Kastı biraz da. Kasmaya iyiydi. Ben ölü yaprak bekliyordum. Neuer. Hocam burada Cafu indiremedi. Messi bıraktı. Beckham hocam. Beckham. Şöyle Neymar'ı gördü. Neymar gidiyor. Neymar aşağı Messi gördü. Messi. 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 Aga be. Çok güzel geldik. Çok iyi geldik. Messi Neymar'la bu tür şutlarımı çok fazla göreceksiniz bu dizilişte. Hocam bunu da bu şekilde alalım. Tamamdır. Güzel başladı ha. Benim arkada göbek oyuncum yok. Tamam. Ronaldo. Hocam Puyol'u geri çekiyorum. Ronaldo. De Bruyne. Torres. Arka hattımız çok kalabalık. Beckham. Şöyle gördü hocam Messi'yi. Messi'den Rashford'a. Rashford şöyle kaldıramadı ama alır mıyız? Aldık. Aldık aldık aldık. Bir daha. Bir daha. Aga alamadık. De Bruyne. Şöyle bıraktık hocam geriye. Matthäus. Matthäus Matthäus geri. Tamam. Aa çok güzel kaçtı. Ben orada çift pres yaptım. Çok acemilik yaptım. Çift pres yapmamam lazım. Son adam zaten. Aa direğe çarpmış. Ben Oliver Kahn kurtardı sandıydım. Hocam Messi. Böyle çok güzel gördüm Rashford'u. Rashford şöyle Neymar'ı gördü. Neymar şöyle bıraktı plaseyi ve gol. Deniz zaten bir diziliş kullanıyorsa bir bildiği vardır hocam. Adam boşa mı iki bin derece oldu? Hile yapmayıp da iki bin derece olduğunu gördüğüm tek kişi Deniz'dir bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Türkiye'de bir sürü adam var. Ben hani temiz olduklarını görmedim pek. Bir Deniz'dir. Hocam Torres geri çekiyoruz. Oy çok güzel. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Adam bu dizilişte Türkiye'de iki bin derece olmuş ilk kişi. Bu yol. Hocam bıraktı Vieira'ya. Vieira indi aşağı Messi'ye. Messi şöyle Rashford'u gördü. Rashford Beckham'ı gördü. Beckham şöyle aşağı gördü Rashford'u. Rashford. Oho! Deniz sen Vieira'yı kaçırabiliyor muydun gülüm? He? <laughs> Hocam geri çekiyoruz. Beckham. Oy. Oğlum üç tane oraya ayı gibi adam koyduk. Nasıl kaçtın lan oradan? Hocam bir şut daha. Bir şut daha olmadı. Arkasına düştü. Hocam Alphonso Davies tamamdır. Ronaldo. Şşş, lan Torres çok basit geçmiyor musun? Hocam Beckham. Beckham. Çok güzel gördü Rashford'u. Rashford aşağı Vieira'yı gördü. Vieira. Messi kaçtı. Aha çok iyi gitti. Messi. Messi. Attı ortayı. Rashford vurdu ve gol. Kanka gol sevinci hissetmedim. Vallahi hissetmedim. Vallahi hissetmedim. Pardon. Çok özür dilerim be kardeşim. Beni izliyorsan bir like at. Hocam otuz dördüncü dakikada uğurlu sayımızı bulduk. Bir şey yok. Bir şey yok. Denizciğim seksen sekiz açlanıkla bu dizilişle senden daha iyi oynuyorum. Haberin olsun. Evet arkadaşlar. İlk maçında üç gol atan Remzi biyografisine T R No bir yazmaya gidiyor. Hadi bakayım.
Hocam Messi. Rashford koşuyor. Rashford alırsın be hayatım. Böyle aşağı gitsek ne olur ki? <laughs> Ben atladım. <laughs> Yanlışlıkla gol atıyordum Neymar. Neymar da böyle bir oyuncu. Hocam Alphonso Davies. Ronaldo tamam, geri çekiyoruz. Beckenbauer bıraktı Cafu'yu hocam. Cafu indi aşağı Patrick Vieira'ya. Patrick Vieira Messi'ye. Messi Rashford'u gördü. Rashford çok güzel gördük Neymar'ı. Abi şu dizilişte sanki hayatım boyunca... Ulan tutaydım. Güzel güzel konuşacaktım da tutamadım. Boşa gitti. Aga be. Tamam. Beckham. Hocam. Aha Rashford. Rashford. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Messi'yi gördü. Messi. Messi. Aga be kaçmaz kaçmaz. Oğlum ben bu dizilişten çok zevk aldım ha. Deniz kanka bu dizilişi bana versene ya. Arkadaşlar Remzi Kamalak'ın as dizilişi budur. Deniz Remzi'den çalmıştır bu arada. Oğlum çok zevk veriyor lan. Vallahi çok eğlendim. Defans zaten kendi kendine sağlam. Bazen gariplikler yapıyorlar. Şşş, sakin ol. Elindekini indir. Baba seksen sekiz ağaçlar var, seksen beş isabetli pas var. Anlatmaya gerek yok ya. Bilek kalite farklı bir şey kardeşim. Şu an Deniz not alıyor. Ulan bunlar da yapılabiliyormuş bu dizilişte diye. Tamam Deniz sakin ol. Öğretirim kardeşim be. Ah. Seninle seri başlatan Türkiye birincisine PES oynamayı öğretiyorum diye. Hadi bak. <laughs> Oğlum ciddiye almayın. Deniz'de bizim esprimiz var manyak. Hocam öyle bir şey yok. Aha. Deniz şu an gol yiyeyim diye dua ediyor. <laughs> Yenilsin, benden güzel oynamazsın. Hocam Messi aşağı çekiyoruz. Arnold. Messi vur gitsin babacım, vur gitsin. Vallahi muhatap olma. Allah'ından bulsun lan. Aha Vieira. Hocam bak Deniz'in en sevdiği şey. Uzun top. Deniz bayılır buna. Aga olmadı. Şimdi arkadaşlar Neymar, Alphonso Davies geri çekiyoruz. Hocam Patrick Vieira. Neymar gidiyor. Neymar. Şöyle gördü Rashford'u. Rashford şöyle Messi'yi gördü. Messi. Abi senin hızın da doksan dokuz ya. Alırım lan bu saçmalar. Hocam. Bak şunu şuraya çekersek. Tamam bende. Bende o top. Bende o top. Açık vermedim. Bu topun. Vay bakmadan pas falan. Sen hayırdır kardeş? Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın aslanım? Gel buraya. Neymar bıraktı hocam. Vieira'ya. Vie- Aha el kaldıran bir Messi var. Defans arkasında koçları göreceksin hacı. Benden bir yok mu lan? Bir Allah'ın kulu. Vieira Cafu'yu gördü. Cafu gidiyor. Abi Alphonso Davies hayatından çık ya. Videoyu bozacaksın lan.
Vay vay, bilek hareketleri falan. Gel gel. Sen benim Neymar'ımın hiç tadına baktın mı? Gel buraya. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham geldi Neymar. Hop bir çalım. Neymar. Neymar. Hocam çok güzel aldım. Messi. Kanka Neymar kaçsana. Neymar kaçsana. Harikulade kaçtı. Manyak gördüm. Neymar gidiyor. Bir resmim bile yok. Eminim senden yakışıklıyımdır. Ha, yedi ha. Ha, kalk git lan burada. Puh. Beckham geliyor. Bir de free kick mi geliyor hocam? David Beckham. Güzel vurduk da kaleci kurtarabilir ha. Aynen aynen içe doğru vurduk çünkü uzaktı biraz. Hocam iki takımın da sekizer şutu var. beşi kaleye vurmuş, beşi kaleye vurmuş. Skor üç bir bitmiş. Ama ben üstün oynadığımızı düşünüyorum. Niye öyle bir istatistik olmuş ki? Neyse, ne diyor Alex Ferguson? İstatistikler mini etek gibidir. Her şeyi gösterir ama gerçek olan şeyi göstermez. Ama arkadaşlar bunun tadı damağımda kaldı benim. Olmaz böyle. O zaman aynı Petkovic'le bir tane daha maça giriyorum. Oynat bakalım. Evet arkadaşlar, bağlantı durumu kontrol ediliyor, güncelleniyor bile. Bakalım rakibimize. bin üç yüz kırk dokuz C D I. Ayrıyeten derecenin nasıl bu kadar yükseldi demeyin arkadaşlar. Ben iki maç Petkovic'le oynadım ama bambaşka bir video konusu çıktı ortaya. Onu o videoya saklıyorum. O yüzden o maçları saymadan hemen ikinci maçımız gibi buna devam ediyoruz. Kadromuz güzel ya. Böyle devam, hiç bozmaya gerek yok. Rakibin kadrosuna bakalım. Vay, o da beş defans. beş iki bir iki oynatıyor. Van Basten Torres ikilisi var. Büyük ihtimalle Van Basten zayıf ayağına güveniyor. beş defans bende var. beş defans onda var. iki tane de dost var. altı altı on iki tane defans oyuncusu var. iki de kaleci, on dört tane defans yapmaya çalışan oyuncu var. Güzel, muhteşem. Respect demiş. Saygı duyuyoruz kardeşim. Hocam ne garip forması varmış lan. Trabzon'un Inter maçındaki formasına benziyor. Hocam Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham Camavinga'ya. Camavinga Messi'ye. Messi Ronaldo. Oo, sakin ol. Bu çocuktan gol yersem atamayacakmışım gibi bir his var. O yüzden benim erken atmam gerekiyor. Abi Torres nasıl? Aha, ben Messi'ye atmadım lan ama güzel pas. Oğlum benim şu an bilgim dışında olaylar oluşuyor. Hocam Messi, Botman, Tolga geldi aklımıza her zamanki gibi. Gördüğünüz Tolga'ya yakışır hareketler. Hocam Cafu, Patrick Vieira. Bıraktı Beckham'a, Beckham. Şöyle gördü hocam Neymar'ı. Neymar. Aha Messi'ye gitmedi. Orada bir kastı. Botman tamam. Şimdi oha, çarpmayacak mı gerçekten? Oğlum o nece iştir üstad? Hayda. Hocam Campbell bıraktı. Vieira bıraktı Messi'ye. Messi. Çok güzel gördü hocam Beckham'ı. Beckham'dan Neymar'a. Neymar. Rashford'u gördü. Rashford geriye. Vieira'ya. Vieira'dan Beckham'a. Beckham. Ya pas attım. Yanlış tuşa bastık ya. Gol geliyordu be. Gol geliyordu. Yemin ederim gol geliyordu. Hocam Alphonso Davies. Cafu gidiyor. Torre. Abi çok güzel paslaşıyor bu adam. Kanka.
Hadi Puyol şöyle Vieira'yla bir çıkalım. Bıraktı hocam Vieira Messi'ye. Messi şöyle çok güzel gördü Rashford'u. Rashford. Rashford. Çapraz bacak dönüşü yaptık. Adam geldi bacağımızı kırdı be. Kanka dur lan. Sen ne güzel pas yapabilen bir adamsın. Niye uzun topa abanıyorsun ki arada? Psikopat. Hocam Rashford bıraktı Neymar'a. Neymar Rashford'u gördü. Harika bir top. Marcus Rashford. Yapma be. Üç çocuk da ortada kalmış gibi hissettim. Ayağımın altından aldılar ya. Ahlaksızlar. Sabah beş gibi evime haciz gelmiş gibi hissettim ya. Neyim var neyim yok gitmiş gibi. Çok kötü hissettim şu an. Hocam Rashford Messi'ye. Messi Vieira'ya. Vieira şöyle Messi'ye. Aha Neymar'a. Neymar önü bomboş. Neymar vurdu. Aga çok kaçırdık. Çok kaçırdık. E Rashford girsene gülüm be. Eh yeter be. Kendine gel lan. Beckham. Patrick Vieira'yı gördü. Vieira. Hocam Messi'ye. Messi'den Vieira'ya. Messi Vieira'ya. Tekrar Vieira'ya. Vieira Rashford'a. Abi. Vieira'yı var ya nasıl oynatıyorsun ya? Vieira bir gol bir asist oldu bir önceki maçla beraber. Gerçekten Denizciğim sende de Vieira varsa kullan, tavsiye ederim. Belki öğrenirsen Türkiye birincisi olursun diyeceğim. Adam zaten Türkiye birincisi. Neyse. Babacım evren no bir. Dünya no bir, yapacak bir şey yok. Remzi Kamalak yani. Hadi bakayım. Aha. Geri çekiyoruz. Tamam. Adam geldi. Hocam Neymar. Hocam Carlos. Tamam. David Beckham. David Beckham. Hop Rashford'a. Rashford çok güzel gördü. Hocam nasıl geçmez? Tamam Messi'ye. Messi bıraktı Beckham'a. Beckham Messi'yi gördü. Messi yukarı oynadı. Oynayamadı. Beckham aşağı oynadı. O da oynayamadı. Hocam şuraya gelirsek alırım. Ya yeter la. La yeter la. Oğlum beş tane defansım var zaten. Ayağına kaysam ne kaybederim ki? Eee. Paket buradan. Hocam ilk yarı dört şutumuz var. üç kaleye vurmuş. yüzde seksen üçlük isabetli pas oranımız var. Kardeşimin de yüzde altmış iki isabetli pas oranı var. Niye? Uzun topa abanıp duruyor. Bir halt ettiği yok. Hadi bakalım. Hocam şu golü atsam ne olur be? He? Marcus Rashford. Abi niye ön yaprak atmıyor bu ya? Bunun yaprağı niye ölmüyor hocam? Hocam adamın yaprağı ölmüyor. Gerçi şu an problemlerimiz ölen yapraklar. Sonuçta hani bu... Neyse. Al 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 tamam tamam gole gidiyorum. Pislikleşmeden hemen sessizce golümü atacağım arkadaşlar. Bir daha direğe çarparsa gider o direğin üstüne otur. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe yarabbim yeter lan. Yeter artık be. Hocam Cafu Messi'yi gördü. Messi geri çektim. Şöyle Patrick Vieira. Aa, nerede Vieira'ya? Hocam burada Torres'ten alırsak harikulade olur. Vieira çok güzel gördü Beckham'a. Beckham Rashford'u gördü. Abi kısa pas attım. Kısa pas. Niye kaçıyorsun Rashford? Sana kaç diye mi var? Ulan Rashford'un içinden mi attın sen? Sen Rashford'un içinden mi attın?
Bunu yapmayacaktım bak. Puyol'u geri çekiyorum. Campbell'ı gönderiyorum. Onu da göndermekten vazgeçtim. Ne hal varsa görsün. Şimdi bak gördün mü? Campbell'ı eğer gönderseydim adam boş kalede karşı karşıya kalacaktı. Hemen Camavinga'ya bir baskı. Carlos bir baskı da oradan. Tamam, sıkıştırdık. Hocam. Abi Arnold geliyor gidiyor. Bizim Carlos ne yapıyor? Hocam Campbell. Rashford'u gördü. Rashford Neymar'a. Neymar Rashford'a. Manyak bir kontra atak. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus. Marcus Rashford plase vuramıyor abi. Niye ben de gömçürmediysem plase vurduysam. Şimdi göstereceğim ben size. Maradona gel hayatım. Geldin mi? Geldin. Oyuncu pozisyonları. Hocam bu şekilde yaptık. Cruyff'u Maradona'yı aldık. G F yaptık. Bir de Owen'ı aldık. Hadi bakalım. Peki bizim Maradona ile bir korner taktiğimiz yok mu? Uzun zamandır da Maradona'yı almak ve oynatmak kısmet olmuyordu. Bir Maradona'yı yad edelim hacı ha. Ne dersiniz? Yapma be. Çarpmasaydı goldü bu arada. Botman. Tolga. Tolga gidiyor. Bak gene kaybetti. Abi ya girerdi lan. İnandım. Ulan. Ver lan. David. Girerdi be. Girerdi be Beckham'cığım. Çatala pat diye koyacaktın be. Yalnız bu dizilişte çok fazla gol olmuyor. Daha doğrusu ben alışık değilim ya. Hani biraz da fanteziye kaçıyorum ben bu diziliş. Vieira. Hocam bıraktı Cafu'ya. Cafu hop Maradona'ya geldi. Maradona yukarı Cafu'ya. Kaf Aga be yapma şunu be. Yapma be oğlum. Ahlaksız adam. Geliyorum kayarım. Hiç acımam. Acırsam adam değilim. Uf. İyiymiş ha bu. Böyle bir golle iki golle al al götür. Bir iki kontra atak bul hemen pat. İyi diziliş güzel. Hocam Maradona. Hocam bıraktı Beckham'a. Beckham. Owen'u gördü. Owen. Cruyff'u gördü. Cruyff. Cruyff Owen'u gördü. Aga Botman çık hayatına. Adam da beş defans olunca oyun kilitlendi acı. İkimiz de beş defansız. Çok kalabalık defans hatları. Hocam Vieira bıraktı Maradona'ya. Maradona Rush Owen'a. Owen. Maradona'yı gördü. Ben topu sola çektim. Plaseye attım. Çatala girdi, gol sevinci yapıyorum diye düşünüyordum. Direkt sahaya vurunca hepsi hayal oldu hocam. Hocam Carlos bıraktı Cruyff'a. Cruyff'tan Owen'a olmadı. Kimpembe hop öyle bir şey yok. Aynen kardeşim. Oo, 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 ayak falan kaldırıyoruz. Hayırdır gülüm? Çok korktum, çok korktum. Oğlum sıkıştı ikimiz de. on dört tane defans oyuncusu var. Ne yapalım? Baba yersem atamam. O yüzden yatmam lazım. Ya da bir kontrayla atmam lazım. Bu pozisyonu kurtarsak büyük ihtimalle hakem bir dakika uzatma verir. Şşş.
Güzel güzel. Orada bir verkaç yaptık. Hocam hemen Maradona. Kimpembe. Hocam Ronaldo sıkıştı. beş altı kişiyiz. on yedi kişiyiz. Bitti. Hocam on bir şutumuz var. dördü kaleye bulmuş. Gol girmemiş. Kardeşimin de beş şutu var. üçü kaleye bulmuş. İsabetli pas oranları zaten ortada. Biz baskın bir futbol, iyi bir futbol oynadık. Dakika altmıştan itibaren özellikle oyuncuların yorulmasıyla beraber hocanın aşinalığının düşük olduğu gerçeği ortaya çıktı. Bu yüzden de biraz problem yaşadık ama gol yemedik. Ve bu maçın az gol olmasının en büyük sebebi abi sahada on dört tane defans oyuncusu vardı yani. Ne yapacaksın? Ne o gidebiliyor ne ben gidebiliyorum. Yeterince şut çektim, onlar da girmedi. Yapacak bir şey yok. Derecemize bakalım. Derecemiz kaç olmuş? bin beş yüz dokuz. Güzel. Hocam videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.